Mümtaz Reis kanalına hoş geldiniz. Aslan evlatlarım, canım kardeşlerim. Biraz erken oynanıyor maç. Bizim renktaşımız Göztepe maçı. İnşallah bunu da kazanacağız. Galibiyet serisini sürdüreceğiz.
Vallahi Galatasaray ne zaman takılacak diye bekliyoruz ama bir beraberlik en azından, bir beraberlik bekliyoruz.
Yani daha çok beklerler de. Yalnız kafama takılan bir yer var. Göztepe'nin orta sahası dörtlü. Bugün Torreira oynamıyor. Kafama takılan bir tek yer orası. Acaba mı diyorum. Sakat olan yer acaba mı? Göreceğiz onu. Oynayınca göreceğiz. Okan Buruk evladıma da hak verdiğim yer burası zaten. Yedek kulübesi çok zayıf bizim. Yani Fenerbahçe gibi değil. Fenerbahçe'nin yedek kulübesi envai çeşit. Öyle söyleyeyim. Maalesef bizim yedek kulübemiz çok zayıf. Değişiklikte içeri giren oyuncular oyunun kaderini değiştirecek oyuncular değil. Yok, öyle bir oyuncumuz yok maalesef.
Okan Buruk evladına hak veriyorsun yani.
Ya orada haklı yani, bu zayıf. Videolarımızı beğeniyorsanız like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Bol bol gönderin. Aslan evlatlarım.
Türkiye Cumhuriyeti mesut, muvaffak ve muzaffer olacaktır. Mustafa Kemal Atatürk pankartı Ultra Aslan'ın açmış olduğu. Benim skor tahminim Galatasaray 2, Göztepe 2 diyorum. İnşallah ya Rabbil Alemin ve maç başladı.
Ya bırakın bu işleri ya. Dualara kaldıysa işiniz yandı.
Yenilmiyorsunuz, bari berabere kalın.
Dualara kaldı işiniz artık.
Babam bilmiyor, hemen sana söyleyeyim. Burada herkesin içinde.
Ya bırakın bu işleri, palavraları.
Galatasaray geçen gün çok güzel tribün yaptı değil mi baba?
Evet, ne olacak?
Hoparlör açmışlar.
Ne demek bu?
O ses hoparlörden gelmiş.
Ya bırakın bu işleri ya.
Yani o bile hikaye diyorlar.
Ya Allah aşkınıza bırakın bu rezillikleri ya.
Öyle hoparlör açmışlar.
Ya ne terbiyesiz adamlar ya.
Ya hoparlör açmışlar.
Ne kuduruklar ya.
Bodo Glimt taraftarı çıkarken maça, oyuncuları çıkarken ıslık sesi açmışsınız hoparlörden.
Bak ya ne bak kuduruk. Ya boş versen kuduruk kuduruk. Bak kudurukluk. Çekememezlik. Kıskançlık. Ne dersen var ya. Galatasaray hepinizin ağababası.
Peki yalan mı? Böyle bir şey yok mu diyorsun?
Türkiye'nin kralı.
Böyle bir şey yok mu?
Yok tabii yanımda, Allah Allah. Taraftara hakaret bu ya. Türkiye'nin en büyük taraftarı ya. Bunu çıkaran hangi hıyar ya?
Ben videoyu gördüm.
Ya ancak hıyarlar çıkartır bunu insan yani. Ayıp ya. Hakikaten yakışmıyor ya.
Ultra Aslan tribün lideri Sebahattin abi de paylaşım yapmış. Desibel rekoru UEFA'dan kanıtlı şekilde müzemizdedir. Gelip bakabilirsiniz demiş.
Aslan Sabahattin'im benim ya tabii.
Tamam da, tamam Sebahattin abi de desibel rekoru 132 desibelle Beşiktaş'ın rekoru.
Ya sabah... Ya ya Allah aşkına susun susun ya.
<laughs>
Utanın konuşma insan ya.
Bir dakika ya.
Ya utanmıyor musunuz siz?
Siz gol diye bağırarak desibel yaptınız.
Ya siz bak sizde hiç utanma yok mu?
Biz Sebahattin abiyle benle tanışmıştım babamla beraber. Yani güzel bir insan. Sevdim yani Sebahattin abiyi ama öyle bir bilgi abi bak söyleyeyim.
Ya bırakın, ya bırakın.
Desibel Beşiktaş'ta bak ona göre.
Bak sinirlendiriyorsunuz beni. Beni sinirlendirme, kapat çeneni.
Aha!
Ama hadi be.
Osimhen'de büyük düşüş var zaten. Afrika maçlarında farklı oynuyor.
Ya hayır. <laughs> Ya.
Burada farklı.
<laughs> Ay güleyim ya. Hakikaten ya. Siz herkesi ulan kıskana kıskana.
Singo'yu da sakatladınız ama geliyor. Singo Trabzon maçı, Ajax maçında oynuyor.
Trabzon maçında yok. Ajax maçında da yok.
Var.
Ajax'tan sonra geliyor.
Hayır, Ajax maçı. Lan var.
Ajax'tan sonra. Gelmiyor, gelmiyor.
Ajax maçında var. Hazırladık.
Gelmeyecek, olmayacak.
Olacak.
Ya baba sen kendin uyduruyorsun.
Ağzına sıçarım bir tane vururum şimdi.
Kendin uyduruyorsun ya.
Ajax geliyor.
Aha. Osimhen'e bak nasıl sürüyor adam topu.
Hadi aslanım benim hadi.
Osimhen yanlış bana verdi ha. Aşağıda Sane bomboş.
Korner, korner.
Bak Sane bağırdı. Bak sana söyleyeyim, bu takımda çok büyük kavgalar da çıkacak. Kendi arasında.
Ya ne biçim adamsınız siz ya. Sen hayatın boyunca muhalefet doğmuş herif ya.
Göztepe geldi. Göztepe geldi. Kaleciyle karşı karşıya. Attı mı? Ananı sikeyim, direkten döndü. Gol attı lan. Gol! Gol attı lan.
Yürü.
Göztepe attı ya.
Bak oğlum bak. Yürü.
Vaa! Vaa!
Ya yürü.
Bir dakika.
Şimdi bak kırarım onu ha. Oğlum yürü. Tövbe tövbe estağfurullah ya. Orta saha, orta saha işte dedim. Orta sahadan korkuyorum dedim, yürüyüp geliyorlar. Ya çek şunu.
Baba bu kimin imzası bu? Şu.
Ya Allah'ım ya.
Şu ay kimin imzası?
Ya Cengiz'e bak böyle yapıyorsun. Yemin ediyorum yeminle kalkar giderim. Bak kalkarım.
Nereye gideceğim?
Koy oraya hadi.
Artık böyle bir şey yok. Artık puan kaybedeceksiniz. Artık yeter.
Kaybetmeyeceğiz. Koyacağız şimdi.
Yeter artık.
Çakacağız şimdi merak etme. Yani Torreira'nın olmaması benim midemi bulandırdı. Nitekim de dediğim çıktı. Orta sahadan yürüyüp geldiler.
Hocam miden neden bulandı?
Ya hadi hadi oğlum hadi kalk yürü.
Neden bulandı diye soruyorum.
Haydi. Geç sesini. Hatta.
Haydi alın kaldı gözde. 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 Galatasaray'ın puan kaybettiği zamanlarda yemin ediyorum kendime geliyorum.
Tabii gelirsin, kıskançlık var da ondan kuduruklar. Siz takım mısınız ulan siz bir de utanmadan konuşuyorsunuz ya. Rezil herifler. Havlu atmışsınız daha şimdiden. Kanarya da havlu attı.
Daha atmadık. 9 puan var.
Bak attınız.
Atmadık.
Attınız. Kral attınız.
Atmadık.
Kanarya da attı, sen de attın. Ben göndermem Zaniolo'yu kardeşim.
Değil mi baba?
Bu çok büyük hata. Ben Zaniolo'yu göndermem.
Midem bulandı mı ona?
Ya beni bilgilendirmiyor kesin.
Maçın iyi kalmış iyi be sen de. 3 tane gol yiyecek Göztepe.
3 tane 3 tane atacak Göztepe.
3-1 biter, 3-1.
3 tane Göztepe atacak. 3 tane.
Tabii tabii dediğin olmayacak ki çakacak Galatasaray. Şimdi çakıyor Galatasaray.
3 3.
Tabii 3-3 baba yiyeceğiniz. 3-3'ü göreceğim.
Bu sene puan tablosunu sana söyleyeyim sezon sonunda baba. Birinci Beşiktaş. İkinci Göztepe.
Ya Allah aşkına kalk. Böyle konuşursan kaldırırım yanımdan.
Bir dakika ya.
Ya kaldırırım yanımdan ya.
Allah Allah.
Dinlemem böyle manyaklığı ben.
İkinci Göztepe.
Allah Allah.
Üçüncü Trabzonspor.
Ya sen oğlum bak kalk. Vallahi bak göndereyim. Böyle manyaklığı dinlemem ben. Hadi yürü.
Dördüncü Fenerbahçe.
Ya hadi ya yürü.
Beşinci Galatasaray.
Ya hadi oğlum yürü. Yürü kalk. Kalk defol git yanımdan hadi.
Aa gelecek maç cezalı. Vallahi billahi.
Ya hay Allah'ım kalk ya kalk.
Öyle yazıyor. Allah.
Hay cezasının anasını anlatın şimdi. Aa kalk.
Devamında bulmuştu Göztepe.
Kalk defol git hadi.
Galatasaray'ın kullandığı
Orta sahaya da bir tane çok sert bir adam lazım.
Leroy Sané.
Söylüyorum bak şimdiden söylüyorum.
Sara.
Ona göre hazırlığınızı yapın. En az 3 tane oyuncu lazım Galatasaray'a.
Şimdi Yunus Akgün.
Hay Allah'ım yarabbim bak kalkacağım.
Ortada içeriye Osimhen dokundu, rakibin geçti,
Bak Cengizhan oynama bak kalkacağım.
Lan sinek öldürdüm lan.
Kalkacağım. Allah Allah.
Vallahi sinek öldürdüm.
Ayağıma niye vuruyorsun ya?
<laughs> Ayağındaydı.
Manyak.
Sinek ayağındaydı.
Ya hadi ya siktir, sineğine siktirtme.
Vallahi billahi. Aa Galatasaray penaltı bekliyor.
Gerizekalı.
Bak nasıl atmış kendini Osimhen. Bak bak bak.
Efkan.
Onu da alıştırdınız.
Karşısında Sanchez var. Bir çalım Efkan'dan baktı kaleye, sert vurdu Uğurcan. Kalkabilmiş durumda
Ya olmaz ya böyle rezalet ya bu.
Penaltı bekliyordu baba. Penaltı vardı ama değil mi?
Ya bu kadar yani sert oynanmaz, adam hala yerde. Allah cezanızı verecek ya. Ya devamlı giriyorsunuz Osimhen'e ya. Bir o kaldı sakatlanmadı.
Atmış kendini Allah için.
Ya abi ne atması ya, görme ayağına bak.
Daha penaltı mı?
Ayağına bak.
Penaltı mı?
Ayağa bak ayağa.
Baba yemin ediyorum Osimhen'e sarı kart veririm kendini attı diye ya.
Ya hadi gol siz verirsiniz, siz manyaksınız siz.
İyi alıştınız ha.
Barış Alper Furkan birlikte koşular, topu Barış
Aa ulan hataya bak. Ya ağzına sıçarım böyle hatanın ya.
Böyle koyarlar. Böyle koyarlar. Böyle böyle.
Sıçarım böyle hataya ya.
Böyle koyarlar işte böyle böyle böyle. Böyle çakarlar böyle. Böyle çakarlar.
Offside! Offside!
Ne offside lan? Nerede offside? Nerede offside? Hadi yürü hadi.
Vallahi offside kaldırdı.
Ne offside'ı?
Bak offside kaldırdı.
Neredeymiş offside?
Kaldırdı offside.
Hayır göreceğiz bakalım. Offside falan yok orada. Nerede var offside?
Galatasaraylı oyuncular.
Bir görelim bakalım ne offside'ı?
Hakemin yanına geldi.
Aa gol.
Bu Osimhen topu ağlara gönderdi
Gol gol. Neden biliyor musun?
Rahat ol çakacağız.
ancak karar offside.
Neden gol biliyor musun?
Ya boş ver git hadi.
Vallahi dalga geçmiyorum.
Ya yürü hadi.
Yeminle dalga geçmiyorum.
Ya yürü git yani.
Barış Alper atmamış. Göztepe'li atıyor pası bak. Göztepe'den geliyor top gol. Vay ağzına sıçayım böyle balın ya. Barış vermiyor ki pası. Göztepe'nin ayağına çarpıyor.
Şu anda Oğuzhan Çakır'la konuşuyorlar.
Göztepe veriyorsa gol. Ben görmedim onu.
Ağzına sıçayım böyle işim ben ya.
İtirazı vardı Oğuzhan ayağa
Göztepe verdiyse gol.
Ağzına sıçayım böyle. Senin ayağının ağzına sıçayım ben.
kalktıktan sonra Furkan ve Barış Alper arasında yaşanan pozisyon
Gerizekalı bu. Bu. Gol gol %100 gol.
Var verecek golü.
devamında top önünde kaldı.
Göztepe'den gelmiş. Göztepe'den geldiği için offside olmaz.
Allah Allah Allah.
Göztepe'den gelen topa offside olmaz. Hadi yallah. Daha Göztepe'li vermiş.
Siktir senin ağzına sıçayım ben ya.
İncelemesi tavsiye edildi
Göztepe'li vermiş ya. Offside yok orada. Haşır girdi.
ve Barış Alper hareketlendiler burada.
Vereceğim golü. Böyle çakacaklar böyle böyle. Ver golü bakayım.
Ve ardından gol geldi.
Aferin. <laughs>
2-1 oluyor Galatasaray Victor Osimhen'le.
Ay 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 ay. Amma çaktılar ha. Osimhen affeder mi be?
Uğurcan'ı geçerek gol attı.
Böyle bir şey yakalarsa affeder mi hiç Osimhen?
Ardından Osimhen maçın çalım attı.
Ay tribünlere bak. Aslan evlatları. Şuraya bak şuraya. Neymiş hoparlörden ses çıkmış. <laughs> Neymiş kapanacakmış ara. Bok kapanacak.
9 puan kapanamayacak yeri aradın ki.
Ya sen kendi futbolda oynuyorsun da kapan. Sana şimdi takacak. Şimdi Kasımpaşa'da giydirecek sana.
Tekrardan
Göreceğiz.
Galatasaray'la uğraşacağınızda siz kendinize bakın. Kendinize.
mesafe, sert vurdu Şalay direkten Döndü. Roland Sallai.
Ne biçim şanstır bu, anlamadım ki ya.
Kimsenin ayağa kalkamadı.
Sané'ye ne yapıyor? Bak bak bak.
Sonrasında müdahale başarılı yerde kaldı.
Faul var. %100 faul var.
Faul bekliyor Galatasaray.
Ayıp ya, böyle şey olur mu ya?
Elinden çekip indiriyor.
Ya sen kimsin ya hakem? Seni kim gönderdi koydu oraya ya?
Osimhen. İkinci hamleye de
Onu bile gidiyor alıyor. Osimhen'e bak ya.
Kendi topuna koşuyor adam ya.
yöneldi orada. Bokele, Osimhen yerde kaldı.
Ha, faul var orada. Faul var orada. Göster sarı kartı.
İkinci sarı kart ve ardından kırmızı.
Aa, kırmızı kart. 10 kişi kaldı Göztepe.
Hadi ama. Dedim zaten. Dedim.
Göztepe 10 kişi.
Dedim söyledim. Bu adam kırmızı karta gidiyor dedim, gitti.
Malcolm Bokele.
Ele bak, koydu ele.
Baba sarı kart yok orada.
Sol eline patlattı.
Sarı karttan kırmızı yok. Faul var doğru ama baba sarıdan kırmızı yok.
Sol eline vurdu. Bak sol eline pat.
Yok yok baba, sarı verilmez.
Ya sol eline yüzüne patlatıyor. Bak bak.
İlk pozisyonda da
Yok be baba, yapma baba, Allah rızası için.
Bak bak. Ya vuramazsın.
Faul var. Faul var baba da sarı yok ya.
Var işte var. Bal gibi var.
Ya yapma ya. Yine bir tane bak, yine bir tane adamlara kırmızı kart verdin, maçı kopartacaksın.
Hadi ya lan. Yapma değil Avrupa. Hadi yapma.
Aa vallahi yok billahi yok ya.
Hadi ya, hadi yürü hadi gidelim.
Saçmalama ya.
Suratına vurmayacaksın adamı. Avrupalı hakemler asla suratına vuranı affetmiyor. Hemen gösteriyor sarı kartı.
Para gitmesi lazım bu. Sokarlar böyle kırmızı kartı. Yemin ediyorum kırmızı değil.
Ya oğlum kalk Allah aşkına.
Bak baba hiç sen kap ya, sen kap ya.
Git orada bak. Yanına durma. Hadi yürü.
Kırmızı kart diyorum buna, ne kırmızı kartı ya.
Kırmızı öyle. <laughs> Vallahi gülüyorum bunlara ya. Bu kadar nasıl kıskanır?
Boşuna izliyoruz boşuna.
Bu kadar. <laughs> Neler anlatıyor, konuşuyor adam.
Ama gülmek için gülme ya.
Ulan, <laughs> sen Galatasaray'ın oynadığı oyunu
Ya
Osimhen'in mücadelesi.
oyna, ondan sonra konuş.
İlk yarının tamamlandığını işaret ediyor değerli futbol severler.
evet, ilk yarı Galatasaray 1, Göztepe 1.
İlk yarı evet evlatlar, ilk yarı bitti.
Takımlar soyunma odasına bir birlik beraberlikle ilerleyecekler.
İkinci yarı evvel Allah'ın izniyle çakacağız ve bu maçı alacağız Allah'ın izniyle.
Önce Emran Bekiroğlu, ardından
Bir kırmızı daha Göztepe'ye.
Ya bırak bu işleri ya. <laughs> Ya gülüyorum size ya, gülürsünüz.
Bir penaltı daha.
Sen bu futbolu oyna Beşiktaş olarak, ondan sonra gel yanıma konuş. Evet, ikinci yarı başladı aslan evlatlar.
aldı. Baktı ceza sahasına doğru. Orta. Icardi topu indiriyor.
Hadi gol! Yapma be!
Kaleci'den Jakobs, Osimhen yükseltti.
Koydu be, koydu!
Jakobs kaleci Mateusz Lis.
Yapma be! 90'dan çıkarttı herif be. Ne ballı be.
Uzandı Mateusz Lis.
Ne 90'ı baba, ne yaptın ya?
Hadi 90 tabii ya. 190 diyorum hadi.
Bu maç böyle olmazdı ama.
Hadi bekleme, bekleme.
Vallahi bu maç böyle olmazdı.
Bekleme evladım, bekleme.
Adamlara 10 kişi bıraktınız bedavada.
He? Biz herkesi çakar geçeriz kardeşim. Sen boş ver. Göztepe'nin gücü yetmez bize. Hadi.
Osimhen'in koşusunu gördü.
Gol!
Osimhen dokundu Mateusz Lis.
Yapma be.
Yine çıkardı. Şalay Yunus'a doğru kafa indirdi. Sara yerden gol.
Gol! Gol! Gol, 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 gol! Gol, gol, gol!
Bu kez kendi attı.
İşte bu!
Bu kez kendi vurdu Galatasaray.
İşte bu olacaksınız, işte bu!
2-1 öne geçiyor Gabriel
Harika vurdu yalnız ha.
Harika vurdu.
Sara'yla.
Bunun vuruşları var zaten. Vurmuyor. Şut atmıyorlar. Böyle vuracak. Yoksa güzel şutları var bunun ya.
Galatasaray oyuncularıyla başa geçti.
Çakarız geçeriz kardeşim biz.
Bu sezon Süper Lig
Çakar geçeriz. Şemsi Yastıman gibi yaslayın evlatlarım. Haydi Allah. Bir gol daha 3-1.
düşmanı Galatasaray.
3-1 bitirin.
Tekrar Sara'ya. Sara baktı içeriye. Orta. Osimhen kafa Mateusz.
Hadi bay vurma. Gol! İşte bu. İşte bu. Icardi bu sefer de.
Arkaya geliyor.
Bu sefer de Osimhen'den kaçtılar, Icardi'ye yakalandılar. <laughs> Böyle koydular be.
Galatasaray formasıyla.
Osimhen'den kaçtılar. Icardi'ye yakalandılar. <laughs> Biri olmazsa biri. Biri olmazsa biri çakar geçeriz biz. Ne oldu lan Allah kuşu? He? İlk yarı konuşuyordun, rezil herif konuşuyordun. Puh, rezil herif seni hala kuş.
Mauro Icardi bu sezon ligdeki 6.
Ha, rezil herif ne oldu?
golü.
Yayıldın.
Ligde 6 goller.
Malak gibi yayıldın. Sesin çıkmıyor. <laughs> Ay ay ay.
İlk Osimhen, Mateus
Biri olmazsa biri. Biri olmazsa biri.
üçüncü kez vurmuştu ama Icardi
Birinden kaçar, ikinciye çakar. İkinci yarı 3 tane daha transfer. Bak ne oluyor ondan sonra. Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final oynarız. 3 tane transferle. Bu kuşlar kendileri zannediyorlar.
Leroy Sané, Icardi.
Galatasaray'ın yenilmesini bekliyorlar adamlar. Kendi takımı zannediyorlar koca kral aslanı. Ay, yayıldı yayıldı. Benim oğlan yayıldı. Malak gibi. Ses yok. Kesti. Ses bitti. Bak. <laughs> Ses çıkmıyor.
10 kişi kalırsa babam da yener.
Hatun. Senin oğlunun sesi çıkmıyor. Dili tutuldu.
Eren desteğe geldi.
<laughs>
Eren kontrol etti.
Ay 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 ay. 26. şampiyonluk da geliyor beraber.
Dakikada 2 gol buldu Galatasaray, 66.
Hem Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final hem de 26.
Mauro Icardi.
şampiyonluk peş peşe geliyor. O zaman da Okan'a diyeceğim helal olsun Okan evladım sana.
Tek top Yunus cepte kaldı.
Eğer ki Avrupa'da da başarıyı gösterirse helal olsun Okan.
Beşiktaş'ın sol kanattan Okan'la birlikte
Sana kimse konuşamaz evladım diyeceğim. Avrupa başarısını bekliyorum. Zaten Türkiye'de başarılı. Kimse bir şey diyemez. Arada sırada hatalar yapıyor ama olsun. Gene de son derece başarılı Türkiye Ligi'nde. Ama Avrupa'da bekliyoruz şimdi başarıyı. Kasımpaşalı eli maşalı diyor bak.
Sane, Icardi, Osimhen. Üçü de ceza sahasındaydı ki ikinci yarıda Icardi'nin sonu geldi.
Kasımpaşa eli maşa. Aynen çakacaklar. İftihar ediyorum takımımdan.
Kullanacak Galatasaray.
Evlatlarımdan iftihar ediyorum ya. Tribünler desen ayrı muhteşem.
Sara topun başında.
Takım desen ayrı muhteşem. Helal olsun size be. Oley oley olala. Göklerde yıldız, gönüllerde ay. Şampiyonsun Galatasaray.
Gözyaşım kederden
Adamı çizerler.
Bu sakatlığı gördü.
miydi? Yarim çektiğim
Topu dışarıya bıraktı.
Ya.
kaderden miydi?
Kader göreceğim biraz sonra 8'de.
İçtim hep ona sarıldım yarim,
Sakatlık yaşadı. Pozisyonu izliyoruz.
Ya.
tek dostum kadehler miydi?
Bana göreceğim 8'de.
Özledim gitme deseydin, yarim bırakma etme deseydim.
Dikkat et yalnız yatıp uyuma. Dikkat et ama uyuma. Bak uyuma. Bak 8'de maç başlıyor, uyuma.
İçtim hep ona
Galatasaray'ın
Ha.
sarıldım yarim, tek dostum
3. gol Osimhen'in kafa vuruşunu
Uyumayacaksın.
kadehler miydi?
çıkardı Mateus ama tamamlayamadı.
Adını dağlara yazdım kartal, buğulu camlara kazdım.
Ya yaz yaz. Baban Kasımpaşa bir çaksın size de şimdi.
Siyahına gülümsedim kartal, beyazına çok ağladım.
Bakalım diyeceğim mi bunları?
Arada bıraktı Sané'ye doğru.
Aa gol! Gol!
Sané çevirdi.
Gol! Gol!
Vurdu Mateus Reis.
Gol! Gol!
Osimhen savunma Okan
Ulan vay anasını, kaçan gole bak be.
Harika bir orta.
Adını dağlara yazacaklar Cimbom. En büyük Cimbom diye dağlara yazacaklar, dağlara.
Şalay alkışlarla
Aferin. Alkış, alkış, alkış.
Osimhen kalan dakikalarda
Osimhen, Osimhen, Osimhen.
Göztepe'de de
Ya hoparlör. <laughs> Ya bunlar çamur ya. Çamur bunlar.
Gabriel karşılamıştı az önce.
Hoparlörmüş. Bak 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 nereden geliyor ses.
Yunus'un ara pası.
<laughs> Neymiş efendim?
Ahmet ve Batu
Hoparlörden çıkıyormuş ses. Ulan bunlar çamur be. Heh.
Kaan karşıladı Heliton. Pasını isabeti bulamıyor Heliton. Mauro Icardi. Icardi.
Adını dağlara yazdım. Cimbom'un dağlara yazdım. Sebep? Kuşlar görsün diye. <laughs> Allah kuşları. Adını dağlara yazdım. Cimbom'un dağlara yazdım.
Ya bunu da mı çalacaksınız baba, Allah Allah.
Evet. Sebep?
Mateusz.
Kuşlar görsün diye. Allah kuşları.
Ve son düdüğünü çaldı.
Hadi güle güle.
Mücadele Galatasaray Park'ta 1-0
<laughs> Hadi güle güle. Yarı sancıların güle güle.
Göztepe'yi diyor ve yeni devam ediyor Trendyol Süper Lig'de.
Tüy yolunmuş kuşlar güle güle.
Evet, Göztepe 1 Galatasaray 3 maçın sonucu.
Ay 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 ay.
Victor Osimhen, Gabriel Sara ve Mauro Icardi'nin golü kayın olmadığı maçta ligin en az gol yiyen Göztepe karşısında 3-1 kazanıyor Galatasaray.
Allah kuşları üzüntü içinde şu anda. Videolarımıza like atmayı, yorum atmayı unutmayın evlatlarım. Bol bol gönderin. Kuşlarda hüsran var bu gece. Adını dağlara yazdım. Cimbom'un dağlara yazdım.
Tamamen
Niye? Kuşlar görsün diye.